Fideleri yetiştiriyor, uygun fiyatla üreticileriyle buluşturuyorlar. Aziziye Yavuz Selim Tarım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Burada fideleri öğrenciler yetiştiriyor. El emeği göz nuru yetiştirilen fideler uygun fiyatlarla çiftçilerle buluşturuluyor.
Fidelerimiz tamamı hibrit tohumdan üretilmiş olup beş T L ile on T L arasında çiftçilerimize satışa sunuyoruz.
Erzurum'da bulunan Aziziye Yavuz Selim Tarım Mesleki ve Anadolu Lisesi öğrencileri okulda kurulan seralarda birbirinden farklı sebzelerin ve meyvelerin fidelerini üretiyor.
Erzurum Valimiz Mustafa Çiftçi'nin talimatı, Aziziye Kaymakamımız Muhammed Tugay'ın öncülüğünde, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Nurullah Yavilioğlu'nun destekleriyle T A P'a sunmuş olduğumuz proje, e, projemizin sonucunda okulumuza yapılan beş yüz otuz beş metrekarelik e, son model seramızda şu anda on üç çeşit olmak üzere toplamda yüz doksan bin adet fide üretimimizi yaptık.
Fidelerin tamamı hibrit tohumdan üretiliyor. Oldukça cüzi bir miktarda da alıcılarıyla buluşturuluyor.
Toplamda seramızda yüz doksan bin adet e, fide üretildi. Bunlar çevre köylerimize ve şehrimize dağıtılmak üzere satışlara sunulmuş halde şu an. Fidelerimizin hepsi tamamen bitti. Dolmalık biber, patlıcan, brokoli, salatalık, e, marul, karnabahar gibi birçok çeşit fidemiz bulunmakta.
Evet, bunların hepsini arkadaşlarınla birlikte siz yaptınız değil mi? Hocalarınızın yardımıyla.
Evet, hocalarımızın yardımıyla hep birlikte arkadaşlarımızla birlikte yaptık. Şimdi bakımlarını tamamlıyoruz.
Bu fidelerin ilaçlamalarından sulamasına kadar tüm aşamalarda öğrencilerin emekleri var.
Süreçte ilk olarak e, viyollerimizi hazırladık. Fidelerimizi bekleme odalarımızda fidelerimizi hazır hale getirdikten sonra seramıza çıkardık. Seramızda e, ilaçlamalarını, sulamalarını tamamladıktan sonra zaten göründükleri hale geldiler.
Öğrenciler bu sera sayesinde teorik eğitimlerini pratiğe dökme imkanı buluyor.
İlerleyen zamanlarda sen de böyle bir sera kurmak istiyor musun? Böyle hedeflerin var mı?
Evet, düşünüyorum ben de. Zaten ben bu bölüm üzerinden ilerleyeceğim, ziraat bölümünden.
E, ileriki hayatımda kendim de sera açmayı düşündüğüm için benim için daha büyük bir etkisi olduğunu düşünüyorum. En azından işlerin nasıl yapılacağını daha iyi öğrendim. Daha detaylı öğrenmiş bulunmaktayım.